Beklediğimiz, hep görmek istediğimiz görüntüler hepimizin, tüm imparator sevenlerinin gördüğünüz gibi ayakta, dimdik ayakta ve el sallıyor.
Ama bıyıksız bir insan midesi bulanıyor ya.
Yürüdü.
Bıyıksız hiç yakışmıyor.
El salladı.
Saçlar da beyazlamış.
Saçı beyazlamamış.
İyiyim mesajı gönderdi.
Gördüğünüz gibi ayakta, dimdik ayakta.
Kesmiş.
İmparator aylar sonra ilk kez görüntülendi.
Ses yapmayın, konuşmayın.
Harika bir şey. Bu görüntüler harika.
Allah'ınızı sikerim ha.
Olay görüntüler ilk kez ve canlı yayında Arın Balım Peteğim ekranlarından izleyiciyle buluştu.
Gördüğünüz gibi ayakta, dimdik ayakta ve el sallıyor.
İmparator Maltepe'de tedavi gördüğü hastanenin terasından sevenlerine çakıl gibiyim dedi. Kendilerine Türkiye İmparator Grubu adını veren ve Murat Uygur'un başında olduğu İbrahim Tatlıses fanları Babalar Günü'nü kutlamak için hastane bahçesine gelmişti.
Çok güzel gördüm. İbrahim Tatlıses'in o ilk görüntülerine benzemiyor.
Davullar, zurnalar eşliğinde coşkulu bir kutlama yapıldı.
Bu harika bir şey. Bu görüntüler harika. Maşallah diyoruz. Maşallah. Kocaman alkış, kocaman alkış İmparator.
Ardından grup hastanenin hemen karşısındaki binanın çatısına İbrahim Tatlıses'in dev bir posterini astı. İşte tam bu anlarda İmparator kaldığı hastanenin terasında göründü. Aynı anlarda Arın Balım Peteğim ekibi de canlı yayındaydı. İbrahim Tatlıses'in bu çok özel anları eş zamanlı olarak izleyiciyle buluştu.
Harika bir şey. Bu görüntüler harika.
Üzerinde beyaz bir tişört vardı ve beyaz bir şapka takıyordu İmparator.
Savaş sonrası gibi kalbimin içi kan ve revan.
Her şeyden önemlisi dimdik ayaktaydı.
Gözyaşlarıyla yazılmış her satır sözlerimden. Direniyorum acılarına yine dünya, yalanmış aşklarında.
Yanında korumaları ve yardımcıları olmasına rağmen kimseden destek almadan yürüyordu.
Gördüğünüz gibi ayakta, dimdik ayakta ve el sallıyor.
Sağ elini kaldırdı ve iyiyim mesajı verdi.
Bu harika bir şey. Bu görüntüler harika. Maşallah.
El salladı, öpücük gönderdi sevenlerine.
Beklediğimiz, hep görmek istediğimiz görüntüler.
Zorlu bir tedavi süreci yaşamıştı. Ölüm kalım savaşı vermişti ama sevenlerinin duaları hep onunlaydı. Almanya'da fizik tedavi süreci yaşamış ve ardından Türkiye'ye dönmüştü. Ve işte İmparator kısa zamanda çok yol kat ettiğini böyle kanıtladı.
Kocaman alkış İmparator! İmparatoru alkışlıyorum.
Tekerlekli sandalyede olduğu söylentilerinin aksine o dimdik ayakta selamladı sevenlerini.
Gördüğünüz gibi ayakta, dimdik ayakta ve el sallıyor. Bu harika bir şey. Bu görüntüler harika.
Onun ayakta sağlığına kavuştuğu günleri görebilmek için adak adamıştı sevenleri. Hastane önünde adaklarını yerine getirdiler. Bunun üzerine İmparator bir kez daha göründü hastanenin terasında.
İbo, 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 İbo.
Yanında kardeşi Hasan Tatlı ve iki koruması vardı.
Bu harika bir şey. Bu görüntüler harika. Maşallah diyorum.